Bir zamanlar Bağdat'ta geçim sıkıntısı çeken ve sürekli olarak yoksulluğundan şikayet eden bir adam yaşardı. Bu adam bir gece rüyasında bir ses duydu. Ses ona şöyle diyordu: "Kalk ve git. Senin kurtuluşun ve zenginliğin Mısır'da, Nil Nehri üzerindeki bir köprünün altındadır." Adam bu rüyayı ciddiye aldı ve karısının tüm itirazlarına rağmen tehlikeli ve uzun bir yolculuğa çıktı. Aylarca süren zorlu bir seyahatten sonra nihayet Mısır'a ulaştı ve rüyasında tarif edilen köprüyü buldu. Adam köprünün altında hazine aramaya başladı. Ancak köprü çok kalabalıktı ve köprünün güvenliğini sağlayan bir muhafız, devriye gezen bir asker vardı. Asker adamı saatlerce köprünün altında ne aradığını merak etti ve yanına yaklaştı. Muhafız adama sordu: "Ne arıyorsun? Neden burayı kazıp duruyorsun?" Adam başından geçenleri, gördüğü rüyayı ve zenginliği bulmak için Bağdat'tan Mısır'a geldiğini dürüstçe anlattı. Muhafız bu hikayeyi dinleyince gülmeye başladı. "Ah zavallı adam! Sen bir rüya yüzünden ta Bağdat'tan kalkıp buraya mı geldin? Eğer rüyalar doğru olsaydı ben şimdiye kadar dünyanın en zengin adamı olurdum." Adam şaşkınlıkla sordu: "Senin rüyan neydi?" Muhafız cevap verdi: "Ben de sık sık rüyamda bir ses duyuyorum. O ses bana sürekli olarak Bağdat'a gitmemi, falanca mahalledeki, filanca evdeki bir kuyunun dibinde büyük bir hazinenin saklı olduğunu söylüyor. Ben bu aptalca rüyaya inanıp da kalkıp bunca yolu gider miyim hiç?" Muhafız rüyasında tarif ettiği evin adresini, adamın geldiği Bağdat'taki evin tam olarak tarifini veriyordu. Bağdatlı adam bu sözleri duyunca hemen ne yapması gerektiğini anladı. Aradığı hazine kendi evinin, kendi kuyusunun dibindeydi. Muhafıza teşekkür etti, hızlıca geri döndü ve evindeki kuyuyu kazarak büyük hazineye ulaştı. Mevlana bu hikayede bize aradığımız özün kendimizde olduğunu, mutluluk ve zenginlik için uzaktaki bir Mısır'a gitmeye gerek olmadığını anlattır. Ancak bu hikayede bir paradoks vardır. Onu da bulan yorumlara yazsın.